Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, esnafı alışveriş merkezine ezdiren A K P uygulamalarını eleştirdi. İktidarın aldatma düzenini sürdürmesinin esnaflığın tarihi mirasına hakaret olduğunu belirten Bahçeli, Davutoğlu ve Erdoğan'ın çelişkili açıklamalarına da dikkat çekti.
on dört Ocak tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yasalaşan perakende ticaretin düzenlenmesi hakkındaki kanun tasarısı esnafımızın temel sıkıntı ve beklentilerine cevap vermekten çok uzaktır. Davutoğlu, perakende ticaretin düzenlenmesi hakkındaki kanun yoluyla alışveriş merkezlerinin açılma kriterlerini değiştirdiklerini, buralarda esnaf ve sanatkarlarımıza en yüzde beş pay ayrılması zorunluluğu getirdiklerini ifade etmiştir. Kaybolmaya yüz tutmuş meslekler için binde üç pay ayırdıklarını vurgulamıştır. iki bin on dört yılında A V M sayısı üç yüz otuz dörde çıkmıştır. Bu sayının iki bin on beşte dört yüz dokuza tırmanması beklenmektedir. A V M'ler esnaf ve sanatkarlarımızın umutlarını perdeleyip kazançlarına engel olurken hükümetin yüzde beş pay verdik, bin üç pay ayırdık diyerek aldatma düzenini sürdürmesi esnaflığın tarihi mirasına düpedüz hakarettir. Esnafımız A V M'ler gölgesinde kalmış, A V M partisinin hışmına uğramıştır. Erdoğan'ın başbakanlık görevini yürütürken bakkal esnafımıza artık sokak aralarındaki bakkal devri kapandı, hayat şartları bunu gerektiriyor demesi hala kulaklarımızda çınlamaktadır. Aynı Erdoğan yirmi altı Kasım iki bin on dört tarihinde Gümrük ve Ticaret Bakanlığı tarafından düzenlenen dördüncü Esnaf ve Sanatkarlar Şurası'nda aynen şunları söylemiştir. Bakkal deyip geçemezsiniz. O mahallenin adeta ruhudur, sokağımızın, semtimizin adeta vicdanıdır. Esnafı çıkartıp aldığınızda Türkiye tarihinde geriye hiçbir şey kalmaz. Şüphesiz kalmaz. Şüphesiz esnaf ve sanatkarımız olmadan Türkiye anlaşılmaz. Tarih anlatılmaz. Gelecek anlamlandırılamaz. iki bin on yılında bakkallara kırmızı kart çıkaran, aradan dört yıl geçtikten sonra da mahallenin ruhu, sokağın vicdanı diyerek fikren ters köşeye yatan, kalben çelişkiye boğulan Erdoğan'a inanacak ve aldanacak kimse yoktur.